Herkese selam dostlar. Ben Hakan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Zombi Herobrine'ı yine kovalamaya devam edeceğiz. Hatırlarsanız ilk bölümde Zombi Herobrine'ı yenmiştik. Fakat elimizden kaçırdık. Yaralı bir halde şu an benden kaçıyordu. Şu civarlara falan gelmiş olması lazım. Yine itemlerimiz full. Full artı fullüz. Ender Dragon setimiz var. Ondan sonra Superstar oklarımız, yine Superstar eşyalarımız var. İşte bir şeylerimiz var. Yedek setimiz var. Zümrüt'ten. Yedek kılıçlarımız falan var. Şimdi gideceğim. Bu sefer artık Zombi Herobrine'ı alt etmek istiyorum. Umarım Zombi Herobrine'ı alt edip onu yok ederiz. Bu arada video tam başlamadan önce şöyle bir like butonuna bir bassak mı acaba? Ya da bir abone ol tuşuna bassak mı dostlar? Bu şekilde bana bir destek verseniz o kadar mutlu olurum ki. Haydi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım artık. Zaten Zombi Herobrine'ın bu civarda bir yerde olması lazım. Ki buradan başka hiçbir yerde olmaz. Heh, işte buradasın. Bu sefer seni elimden kaçırmayacağım. Hiç kusura bakma.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Olamaz ya, olamaz. Yine kaçtı elimizden. Ama onu yakalayacağız dostlar. Yine kaçırdık ama onu yakalayacağız. Hiçbir yere kaçamayacaksın. Hemen peşinden gideceğim ki onu kaybetmeyeyim. Ve işte geldik. Bakalım neredesin? Önce bir sağa bakacağım dostlar. Kesin burada bir yerde. Onu bir an önce yakalayıp öldürmek istiyorum. Hiçbir yere kaçamazsın diyeceğim de ya bu kadar küçük deliklerden bu nasıl girmiş olabilir? İmkanı yok. Hadi küçük deliklerden girdi. <laughs> Peki bu Nether portalından nasıl geçti acaba? Ama onu bulacağım dostlar. Onu bulup öldüreceğim. Ve onu yok etmiş olacağım bu şekilde. Ya buralara falan gidemez zaten. İmkansız. E tamam. Nerede o zaman? E başka gidebileceği bir yer yok ki dostlar. Nerede? Ha, buradasın. Güzel. Güzel. Tamam dostlar, kesin burada bir yerde. Yalnız mekan güzelmiş ha. Parkur gibi sanki. De gidebilecek herhangi bir yer olmadığına göre kesin buradan geçeceğiz. Şöyle bir açalım bakayım. Açalım bakalım. Durun bekleyin. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Acele o gerek. Durun bekleyin. Sakin olun. Abo. Heh, güzel. Zaten bir yarısını öldürdük herhalde. Hemen diğerlerini öldürelim. Gelin bakalım, gelin.
Beni bunlarla mı korkutacaksın? <laughs> Hadi. Hadi sen sonsun ve işte bu kadar. <laughs> Zombi Herobrine beni bunlarla korkutacak. <laughs> Güzel. İlk düzeye geçtik. Bayağı basitmiş. Hiç canım bile azalmadı. Şimdi sıra ikinci düzeyde. Hiç oyalanmadan hemen buranın kapısını açacağım. İyi, temiz duruyor. Ey maşallah. Bu ne? Heh, bir sene eksikti. <laughs> Ya bunu da yeneriz ama biz. Bende bir yay olacaktı. Hemen bunu alalım. Sen nesin ki? <laughs> Gel gel. Gel gel hemen.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Bayağı bulantı veriyor dostlar. Acaba kapıyı açsam kapıda. Aa. Çok şanssız ya. <laughs> Kapıdan geçemiyor da. Gel bakalım gel. Ama ben böyle savaşmayacağım korkarak, gel. Yanına yakınlaştır da <laughs> ben de geleyim yanına savaşalım ya. Bir altın elma yiyeyim. Öldürürüm öldürür şimdi. <laughs> Bak şimdi bak. Bunda birkaç kalp vurdum mu zaten sen öleceksin. Ama ne oldu böyle? Öl artık. Senin kaç canın var ya? Öleceksin öleceksin. En sonunda öleceksin. Allah Allah, kaç canın var ya? Bu da yani bir, böyle bir düzeyden böyle bir düzeye atlamak gerçekten biraz zor oldu. Ölmüyor dostlar bakın. O kadar vuruyorum ama hiç bana mısın demiyor. Tamam belki bana vuramıyorlar olabilir ama o da benim setim sayesinde. Ama kendisi de ölmüyor yani. Öl artık, <laughs> öl artık. Bak gel bakalım şimdi. Vay başım döndü ya. <laughs> Ekranı böyle böyle göre göre. Gel bakalım gel. Birazcık da sana okla saldıracağım. Heh. Oh be. Sen neymişsin böyle ya? Ya şurada saldırdım. Onca asker vardı. Onları öldürdüm. Yani bu onlardan daha zorladı. Ama ne yaptık? Onu da yendik dostlar. Ve bakalım burada ne var?
İşte burada. Zombi Herobrine burada. Yakalandın. Hiç boşuna uğraşma. Artık kaçışın yok. Aa, ne oldu böyle?
Kör oldum. Kör oldum.
Allah Allah. Ne oldu ya? Bu köylü kişi nereden çıktı şimdi? Ya ne olur. Ne olur kaybetmiş olmayayım. Ya yapma ya. Yine kaçtı ya. Tam yakaladım derken nasıl kaçırdık ya? Nereden gitmiş olabilir ki? Buradan mı geçti acaba? Böyle mi geçti? Hızlı da koşamıyorum ki. Körlük etkisi tamam, geçmek üzere. Yine kaçırdık dostlar ya. O kadar da gelmiştik ya. Tam elimizin ucundaydı. Şuna bakın. Ama dostlar ben onu en sonda yakalayacağım tabii. Verdiği askerler falan hiç bize hiçbir zorluk çıkarmadı. Tabii benim şimdi onu biraz <laughs> aramam gerekecek. Nereye gittiğini bilmiyorum. Büyük ihtimal dünyaya döneceğiz. Artık onu bulmamız gerekecek. Fakat biz onu bulana kadar kesin o yaralarını saracak. Tekrar bize saldırıya geçecek. Ben onu bulana kadar siz de beklemede kalın dostlarım. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum dostlar. Bana bu şekilde destek verebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.